Merhaba arkadaşlar, ben NurGüL, Nur Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün düdüklü tencerede kuzu tandır yapacağım. Bunun için but kısmından bir parça et kullanacağım. Siz istediğiniz incik kullanabilirsiniz. Tercihinize kalmış. 2 adet soğan, kekik, defne yaprağı, tuz, karabiber. Düdüklü tencerede önce eti güzelce mühürleyeceğim. Daha sonra haşlamaya bırakacağım. Yağlı kısmını alt tarafa koyalım. Ve yüksek ateşte mühürleyelim iki taraflı. Bu arada soğanları iri iri dörde böldüm. Bir tarafı mühürlendikten sonra çevirip diğer tarafını mühürleyeceğim. Aynı şekilde diğer tarafını da mühürleyelim. Etimizin her bir yanını mühürledim. İrice doğradığım soğanları ilave edeceğim. Birkaç tane defne yaprağı, kekik, limon sıkacağız üzerine. Birkaç tane tane karabiber.
Ve bir çay bardağı su kullanacağım. Bir parça tereyağı. <clears throat> Biraz yağsız gördüm eti. Onun için bir parça tereyağı ilave ediyorum. Tuzunu ekleyeceğim. Ve kapağımızı kapatıp çok kısık derecemizde yaklaşık 1,5 saat haşlayacağım. Evet arkadaşlar, havası çıktı. Derecesini 9'dan 4,5'a aldım. Bu şekilde aşağı yukarı 1,5 saat pişireceğim. Daha sonra kontrol edeceğim. Sonra fırınlayacağım. 1,5 saat düdüklü tencerede haşladıktan sonra borcam tepsisine aldım ve 170 derece fırında yaklaşık yarım saat kapağı kapalı kızarttım. Bozmak istemiyorum tam ama yumuşacık kuzu kebabımız oldu. Yanına bulgur pilavı yaptım. Salata servise hazırdır arkadaşlar. Videolarımı beğenir paylaşırsanız çok sevinirim. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir dahaki yayında görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.